Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve berekatuhu kardeşlerim. SAHiHi Buhari kitabımızda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki ses kayıtlarımızda kardeşlerim, bu uygun olmayan ortamlara girilmesi konusunda böyle bir ekleme yapmıştım ben. Ee, kendi nacizane kendi fikrimi beyan etmiştim. Tabii ki böyle bir ayet ya da hadis kesinlikle yok. Kendimden ekleme yaptığım bir şeydi. Ee, Allah-u Alem yerdi. Bunun devamında da, ha yani kitabımızın devamında da bununla ilgili bir bab çıktı ki okumadım daha kardeşlerim. Şimdi beraber okuyacağız. Benim yanlış bir görüş içinde de olduğum olabilir veya doğru da olabilir. İsabet ettiysek ne mutlu. Yanlış yaptıysak da Allah bizi affetsin diyelim. Ee, şimdi onunla alakalı olan bölümü okuyup hep birlikte e, inşallah bu konu hakkında daha iyi bir bilgiye sahip olalım diyorum. Evet, diyor ki babın başlığında davet edilen kimse davet edildiği yerde İslam'a aykırı bir şey gördüğünde geri döner mi? İbn Mesud davete gittiği evde bir resim gördü ve hemen geri döndü. İbn Ömer Ebu Eyyub'u davet etmişti. Ebu Eyyub evde duvar üzerinde bir örgü, özür dilerim, bir örtü gördü, gördü de İbn Ömer'e karşı bunu reddetti. İbn Ömer, duvara perde koymak üzerinde kadınlar bize galip geldiler dedi. Ebu Eyyub da eğer ben evinde bu sevilmez işin benzerini yapmakta olan herhangi bir kimseye karşı korkuyor idiysem de bu işten dolayı sana karşı korkacak değilim. Vallahi sizin yemeğinizi yemem dedi ve geriye döndü. beş bin yüz seksen bir. Ayşe Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Ben üzerinde resimler bulunan bir yastık satın aldım. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bunu, bunu diyor görünce kapıda durdu. Eve girmedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yüzündeki hoşnutsuzluğu görünce şöyle dedim. Ey Allah'ın Resulü, Allah'a ve Resulü sallallahu aleyhi ve selleme tövbe ederim. Ben hangi günahı işledim ki? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Bu yastık da neyin nesi diye sordu. Ben dedim ki, ben bunu sizin için onun üzerine oturmanız ve yaslanmanız için satın aldım. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu, sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bu resimleri yapanlara kıyamet gününde azap edilecektir. Onlara bu yarattığınız, yani resimlerini çizdiğiniz bu hayvanlar ve insanlar diyor, insan resimlerine can verin denilecek. Daha sonra şöyle buyurdu. İçinde resimler bulunan eve melekler girmez. Evet, burada bir dipnotumuz var kardeşlerim. Uzun bir dipnot. Onu okuyalım. Diyor ki, tasvir bir şeyin suretini, resmini çizmektir. Heykeller yapmak da tasvirlerdendir. Tasvir, heykel tıraşçılığı da, tıraşçılığı da kapsar. Resim bizzat ya da heykel, heykel diyor surettir. Onlara lügatte tesavir, tasvirler, resimler denir. Bu heykelleri de kapsar. Şeriat insan, hayvan, kuş gibi canlı sureti yapmayı, çizmeyi haram kılmıştır. Bu tür suret, resim çizimi ister kağıt üzerine olsun, ister deri üzerine, ister elbise üzerine, ister kap kacak üzerine olsun, ister dekorasyon ve zinet üzerine olsun, ister para üzerine olsun ve benzeri fark etmez. Hepsi de haramdır. Zira üzerine suret, resim çizilen ne olursa olsun sadece canlı sureti çizmek haramdır. Canlı olmayan şeyin suretini yapmak caizdir. Onda bir sakınca yoktur. Nitekim şeriat ağaçların, dağların, çiçeklerin, canlı olmayan şeylerin suretini yapmayı, resimlerini çizmeyi helal kılmıştır. Canlı olanın suretinin yapılmasının haram kılınması şer'i naslar ile sabittir. Buhari İbn Abbas hadisinden şöyle dediği tahriç etmiştir. Dediğini tahriç etmiştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem evde resim olduğunu görünce onları yok edilmesini emrederek eve girmedi. Hadislerin tamamı suret yapma, çizmenin terk edilmesinin kesin bir şekilde talebini içermektedirler. Bu suret yapanın, bu suret yapmanın, çizmenin terk edilmesinin kesin bir şekilde talebini içermektedirler. Bu suret yapmanın haram olduğuna dair delildir. Bu hadisler genel geneldir. İster gölgesi olsun, ister tam olsun, ister büst olsun fark etmeksizin her sureti kapsamaktadır. Zira gölgesi olan suretin haram kılınması ile gölgesi olmayan suretin haram kılınması arasında canlısı Yaşaması mümkün olan tam sureti yapmanın haram kılınması ile yaşaması mümkün olmayan büst şeklinde suretin haram kılınması arasında bir fark yoktur. Hadislerin diyor genelliği nedeni ile hepsi de haramdır. Ev hakkındaki İbn Abbas'ın hadisinde Kabe'deki suretler resim olarak çizilmiş idiler. Gölgeleri yoktu. Onlar yok edilmeden Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ona girmedi. Evet, bazı hadisler mutlak olarak gelmiştir. Fakat bazı hadislerde mukayyet yani kayıtlı olarak gelmiştir. Usul ile ilgili kaide, kural ise mutlak mukayyede hamledir, hamledilir, yorumlanır şeklindedir. Dolayısıyla haram kılma sadece insan, hayvan, kuş gibi içerisinde ruh, can olanın suretine da dair olur. Fakat bunun dışında kalan suretlerin yapılması haram olmaz. Bilakis caiz olur. Ayrıca ağaç ve benzeri içerisinde can olmayanın suretinin yapılmasının mubah oluşu hadislerle açık olarak gelmiştir. Haram kılınması hakkında nasların, nasların diyor geçmesinden dolayı insan ve hayvan suretinin yapılması haramdır. Bu haram oluş bir illetten dolayı değildir. Ağaç, dağlar ve içerisinde can olmayan her şeyin suretinin yapılması ise caizdir. Mübah oluşu hakkında nasların geçmesinden dolayı bunda bir sakınca yoktur. Allah'ın haram kıldığı suret yapmak, sadece insanın bizzat kendisinin doğrudan sur, suret yaptığı husus, e, hususlardan olan resim çizmek, nakış yapmak ve benzeri hususlardır. Bir diyor. Ebu Talha, Ali, Ayşe, Selma, Umme, Usame radıyallahu anhu, anhum Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etmiştir. Melekler içinde köpek ve suret yani resim, heykel ve benzeri gibi biblo gibi bulunan eve girmezler. Evet. İkinci hadis diyor ki Halid bin Sa'd'den Ebu Mesud, Mesud'un diyor yemeğe davet ettim. Evde bir suret gördü ve onu ben kırmadıkça içeri girmedi. Üçüncüsünde diyor ki kardeşlerim Eslem'den diyor Ömer radıyallahu anh'a diyor Şam'a diyor gelince biri onu yemeğe çağırdı. Dedi ki bizler içinde suret bulunan eve girmeyiz. Dördüncü hadis Ali radıyallahu anh içinde suret bulunan eve girmeyi çirkin görürdü. Beşinci hadis Ebu Cafer'den diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin içinde suret bulunan eve girmezdi. Altı Cabir radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanların bulundukları her yerde resim bulundurmaktan ve resim yapmaktan Müslümanları yasakladı. Evet kardeşlerim, resimle alakalı çok mühim bir dipnot okuduk. Allah E, bu eseri bize hazırlayan kardeşimizden razı olsun. Güzel açıklamış. E, bizler de bu işten faydalandık kardeşlerim. Demek ki yani bu mübah olan resimden kastımız mesela ev vesaire, bütün hangi ortamda olursa olsun böyle yerlerde bulunan e, şeyleri e, kaldırmak, yok etmek lazım. Ama bugün inanın insanlar kardeşlerim bunlarla öyle özdeşleşmiş ki yani her yerimizde resim var, her yerimizde biblolar var, her yerimizde şeyler var. Yani Allah Rabbim bizleri e, kardeşlerim doğru yoldan ayırmasın. Allah'ım bizleri e, razı olduğu şekilde yaşatıp öldürsün. Yani çok büyük fitnelerin içindeyiz. Çok büyük e, sınavlardan geçiyoruz. Rabbim bizleri sünnete ittiba eden, ona uyan, e, gücü nispetinde bunu kardeşim hayatına yansıtan kullarından eylesin. Cümlemizi korusun diyelim. Evet, diyor ki yeni bir bab, kadının düğün yemeğinde erkeklere hizmet etmesi babı. beş bin yüz seksen iki Sehl İbn-i Sa'd, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Ebu Useyd el-Sa'idi evlendiği zaman Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi ve sahabelerini velime, velimeye davet etti. Yeni gelin olan hanımı Ümmü Useyd düğün yemeğini yaptı ve gelenlere hizmet etti. Taştan yapılmış bir tencerenin içinde geceden hurma ıslattı ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem düğün yemeğini yiyince hurma şırasını Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme ikram etti. Yeni bir bab, düğün yemeğinde sarhoş etmeyen içecek ve hurma şırası ikram etmek babı. beş bin yüz seksen üç Sehil İbn-i Sa'd, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Ebu Useyd Es-Sa'idi evlendiği zaman Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi ve sahabelerini velimeye davet etti. Yeni gelin olan hanımı Ümmü Useyd düğün yemeğini yaptı ve gelenlere hizmet etti. Taştan yapılmış bir tencerenin içinde geceden hurma ıslattı. Evet. Yeni bir bab kardeşlerim, kadınlara karşı kibar davranmak ve onlara şefkatli olmak ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin kadın kaburga kemiği gibidir sözü babı. beş bin yüz seksen dört. Ebu Hureyre, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kadın kaburga kemiği gibidir. Eğer sen onu doğrultup düzeltmeye kalkarsan kırarsın. Eğer ondaki eğriliğe beraber ondan faydalanmak istersen ondan faydalanabilirsin. Evet.
Burada bir dipnot var kardeşlerim. Diyor ki bazı rey ehli bu hadisi inkara gider ve akla mantığa ters olduğunu savunurlar. Halbuki nasıl Allah Havva'yı etten, kemikten, kandan yaratmışsa aklı da yaratandır. Yaratılan yaradanı sorgulama hakkına sahip değildir. Tam tersine teslim olmak zorundadır. Yani Allah Azze ve Celle Havva'yı Adem'in kaburga kemiğinden ve onun da eğri bölgesinden yaratmıştır. Bu yüzden kadınlar ne başı boş bırakılır ne de sert davranılır. İkisinin arası bir orta yol tutulur. Eğer kendi haline bırakırsan zaten eğri, öylece kalır. Doğrultmaya kalkarsan, kalkarsan da kırarsın. Onlara yumuşak ve hayırlı davranmak gerekir. Evet kardeşler. Evet. Yeni bir bab, onu da okuyalım. Diyor ki kadınlara hayır tavsiye etmek babı. beş bin yüz seksen beş. Ebu Hureyre, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Her kim Allah'a ve kıyamet gününe iman ediyorsa komşusuna eziyet etmesin. Evet. beş bin yüz seksen altı. Kadınlara hayır tavsiyede bulunun. Çünkü onlar kaburga kemiğinden yaratılmışlardır. Bu kemiğin en eğri kısmı en üst tarafıdır. Eğer sen eğri kemiği doğrultmaya gidersen onu kırarsın. Onu kendi haline bırakırsan daima eğri kalır. Onun için kadınlara hayır tavsiyede bulunun. beş bin yüz seksen yedi. Abdullah İbni Ömer, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem zamanında hakkımızda diyor bir şey, bir vahiy iner korkusuyla kadınlarımızla konuşmaktan ve haklarına kusurlu davranmaktan çekinirdik. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettikten sonra hem konuşmaya başladık hem de onlara karşı kusurda e, açılıp yayıldık diyor. Evet. Evet kardeşlerim, burada bitirelim. Kaldığımız yerden devam edelim inşallah. Allah'a emanet olun. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu kardeşlerim.